Sevgili çocuklar, bölme işleminin çıkarma işlemiyle olan ilişkisini bugün size anlatacağım. Nasıl ki çarpma işleminin toplama ile olan ilişkisi çarpma toplamanın kısaltılmış şekli ise bölme de çıkarmanın kısaltılmış şeklidir. Bunun nasıl olduğunu hemen bir örnekte anlatacağım. Hemen yazıyorum. Bölme, bölme, çıkarma. Çıkarma. Bölme ve çıkarma. Bakın, bölme işleminde biliyorsunuz terimler vardı. Bölme işleminin terimleri neydi? Bir daha hatırlatalım. Bölünen, bölünen, bölen, bölen, bölüm. Bölüm. Şimdi çocuklar şöyle bir soru soracak olursak, bölünen, bölünen 20, bölen, bölen, soru işareti, bölüm, bölüm, 3 diyelim. 3 diyelim. Yerlerine koyalım. Bölünen bu. Bölen bilinmiyor. Bölüm ise şu. Bölüm ise şu. Şimdi bu işlemi yapacak olursak 20 bölü Kutu diyelim yahut soru işareti yahut soru işareti bölüm 3. Şimdi hemen bu kuralı hatırlamaya çalışalım. Bölüneni, böleni bulmak için ne yapılırdı? Hatırlayanlar oldu mu? Böleni bulmak için bölünen bölüme bölünürdü. Yani şimdi hemen bölelim. 20 bölü 3. 20 bölü 3. 2'nin içerisinde 3 yoktur. 20'nin içerisinde 3 6 defa. 6 kere 3'ün 18. 0'dan 8 çıkmaz. 10'dan 8 çıkar. 2. 1'den 1 çıkar 0. Şimdi bakın. Bölünen 20 bölüm 6 bölen 3 kalan 2 oldu. Demek ki burada bölünen sayı kaçmış, bölen sayı kaçmış, bölen sayı 6'ymış. Hemen yerine yazalım. 6. Biz bunu çıkarmayla olan ilişkisi nasıldır? Bakın kalan 2 dedik. Çıkarmayla olan ilişkisi nasıl? Çıkarmayla olan ilişkisi sırayla yapalım. 20'yi biz kaça böldük? 3'e böldük. 20'den 20 eksi 3 eşittir 17. 17 eksi 3 eşittir 14. 14 eksi 3 eşittir 11. 11 eksi 3 eşittir 8. 8 eksi 3 eşittir 5. 5 eksi 3 eşittir 2. Artık 2'den 3 çıkar mı? Çıkmaz. Kalan 2. Şimdi yapmış olduğumuz bu örnekten bölme ile çıkarmanın ilişkisini öğrendik mi? Öğrendik. Bakın kalan 2 bulmak için kaç defa çıkarma yapmışız? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa. Biz bölümü ne olarak bulmuşuz? Bölümü de 6 olarak bulmuşuz.
Başka bir örnek yapalım. Başka bir örnekte örneğin bölüneni bulma kuralına göre yapalım. Örneğin şöyle bir soru soralım. Boşluk yani kutu bölü 7 eşittir gene 3. 3 diyelim. Şimdi bakın bunu başka bir şekilde gösterecek olsak kutu bölü 7 bölüm 3. Bakın burada bilinmeyen gene hangisi? Bilinmeyen gene bölünen. Bölüneni bulmak için ne yaparız? Kuralı hatırlayalım. Kural neydi? Bölüneni bulma kuralı. Bölenle bölüm çarpılırdı. Bölenle bölüm çarpılırdı. Bölen hangisi burada? 7. Bölüm 3. O zaman 7 ile 3'ü çarpacağız. Kural neydi kural? Hemen kuralı yazalım. Kural bölen çarpı bölüm. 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 O da eşittir bölünen. Bölünen. 7 çarpı 3 o da eşittir 21. Bölüneni bulduk mu? Hemen yerine yazalım. Bölünen kaçmış? 21'miş. Sevgili çocuklar, şimdi bununla ilgili bir problem çözelim. Problemde nasıl kurarız? Hemen yazalım. Problem 1 diyelim. Ağaçtaki kuşların ağaçtaki kuşların yarısı uçtu. Yarısı uçtu.
Uçtu. Ağaçtaki kuşların yarısı uçtu. Geriye 13 kuş kaldı diyelim. Kuş kaldı. Kaldı. Ağaçta kaç kuş vardı? Ağaçta kaç kuş vardı? Vardı. Evet, daha önce kuşlar uçmadan önce ağaçta kaç kuş vardı? Şimdi çocuklar yazalım hemen. Ağaçtaki kuşlar. Ağaçtaki kuşlar. Kuşlar. Ağaçtaki kuşlar biliniyor mu? Bilinmiyor. Ne koyduk yerine? Kutu koyduk. Çünkü bilinmiyor. Ağaçta kaç kuş vardı bilmiyoruz. Evet. Kuşların kaçı uçtu? Yarısı. Yarısı uçtuğuna göre kaça böleceğiz bu ağaçtaki kuşları? İkiye böleceğiz. İkiye, yarısı dediğine göre ikiye böleceğiz. Geriye kalan kuşlar, bakın ağaçtaki kuşlar bu kutu. Yarısı dediğine göre bölü işareti, geriye kalan kuş sayısı 13. Şimdi çocuklar burada ağaçtaki kuşları bulmak için ne yapmamız lazım? Gene kuralı hatırlayalım. Böleni bulma kuralı. Böleni bulma kuralı neydi? Bölenle bölümün çarpılmasıydı. Yani 13 ile 2'yi çarpacağız. 2 çarpıp ağaçtaki kuş sayısını bulacağız. 2 kere 3'ün 6, 2 kere 1'in 2. Ağaçta kaç kuş varmış? 26 tane kuş varmış. 26 kuşun yarısı kaçmış? Geriye 13 kuş kalmış. Ağaçtaki kuşların tamamı 26'ymış. Çocuklar bununla ilgili bir problem daha vereceğim. Bu problemi çözeceksiniz.
Bana yarın göndereceksiniz. Ödev. Ödev. 1. Bir grup öğrenci, bir grup öğrenci, bir grup öğrenci 8 kalemi paylaştı. 8 kalemi paylaştı. Bir grup öğrenci 8 kalemi paylaştı. Her birine 2 kalem düştü. Paylaştı. Her birine 2 kalem. Kalem düştü. Düştü. Her birine 2 kalem düştü. Buna göre kalemleri buna göre kalemleri kaç kişi paylaştı? Kaç kişi paylaştı? Çocuklar, hemen yazıyoruz. Bir grup öğrenci sayısı. Öğrenci sayısı öğrenci sayısı belli değil. Kutu. Kalem sayısı, kalem sayısı 8. Kişi başına düşen kalem sayısı, Başına düşen kalem sayısı. Kalem eşittir 2. Şimdi bunu kuracak olursak 8 kalemi 8 kalemi paylaştı denildiğine göre bölme işlemi kaç kişi paylaşmış? Bilmediğimiz kadar kişi paylaşmış. Her birine kaç kalem düşmüş sonuç olarak? 2 kalem düşmüş. Şimdi bölünen, bölen, bölüm. Böleni bulma kuralını bulacaksınız. Düşüneceksiniz. Böleni bulma kuralı. Kuralı. Hatırla. Hatırla. Çocuklar, teşekkür ederim.